Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir tablomuz var. Bunu nasıl hızlı bir şekilde yapıştırılması gerektiğini göstereceğim. Arkadaşlar yine dediğim gibi silikon kullanıyoruz. Ben çoğu işlerimde bu silikonu kullanıyorum. Biraz hızlı olsun diye tabancası kullanıyorum. Hızlı eritme yöntemiyle. Ama tekrar uyarıyorum. Bu laylon eritme biraz tehlikeli iştir. Çocuklar yapmasın. Ekstra olarak elinize falan damlatmayın veya eldiven kullanın. Çünkü dediğim gibi yaktığınız zaman bir yere değdiği zaman laylon etkisi görüyor ve derinizi çok kötü yakar. Bu şekil. Genelde tabanca kullanın, eldiven kullanın. Şimdi nasıl hızlı bir şekilde yapıştırılacağını göstereceğim zaten sizlere. Arkadaşlar yine şu şekil. Zaten buraya yapıştıracağız. Bunun arkası düz. Silikonumuzu yine eritiyoruz. Ama bu hızlı olmaması lazım. Ekstra olarak siyahlık olmaması için yakın tutun. Biraz da şu fazla yapıştıracaksınız geriye doğru yapmaya çalışın. Ama elinize çok dikkat edin. Şöyle damlamayacak şekilde yapın veya altına bir şey koyun yine damlamaması için. Ben biraz çok yapıştıracağım için şu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, damlamadan hızlı bir şekilde dört köşelere hızlı bir şekilde yapıştırıyoruz veya fazla da yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde bastırıyoruz. Silikonun kurumasını bekleyin, biraz tutun. Bu arada böyle bir tabloyu herkese tavsiye ederim. Özellikle çocukların aylar, günler, yılları, saatleri, mevsimleri öğrenebilmesi için çok güzel bir tablo. Evet arkadaşlar, şu an silikonumuz kurudu. Bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir çakmak bir silikon ile hızlı bir şekilde yapıştırdık. Kolay kolay kopmaz. Kanalıma takipte olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımız devam edecek. Allah'a emanet, hoşçakalın.